Birinci ve ikinci Tarihler Kitapları. Kutsal kitabımızda bu eser iki ayrı kitap olarak yer alsa da orijinal düzenlemesi tek bir kitap halindedir. Tomarın uzunluğundan ötürü kitap iki kısma ayrılmış ancak tek bir kitap olarak düşünülmüştür. Türkçe Kutsal Kitabımızda Tarihler kitabı Samuel ve Krallar kitaplarından sonra gelir ve içeriğinde önceki kitaplarda bulunan birçok konu tekrarlanır. Günümüz okuyucuları Tarihler kitabına geldiklerinde "Bir dakika, ben bunları zaten okudum" diye düşünerek ne yazık ki bu kısmı atlarlar. Ancak bu kitap kutsal kitap içerisinde gerçekten eşsiz ve önemli bir yere sahiptir. Kutsal kitabın geleneksel Yahudi sıralamasında tarihler aslında Tanah'ın sonuncu kitabıdır. Çünkü tüm Yahudi kutsal yazılarını özetler. Kitaptaki ilk kelime Adem'dir ve son paragrafı İsrail'in sürgünden dönüşünü duyurur. Bu kitabı kimin yazdığını bilmiyoruz ancak içindeki ayrıntılardan Babil sürgünü dönüşünden birkaç yüzyıl sonrasında yaşamış biri tarafından yazıldığını söyleyebiliriz. Bu yazara göre Yeruşalim ve tapınak bir süre önce yeniden inşa edilmişti ancak Ezra ve Nehemya'dan öğrendiğimiz üzere işler pek de iyi gitmiyordu. Peygamberlerin umudu Yeruşalim şehrinin ve tapınağın yeniden inşa edileceği, Tanrı'nın halkı arasında yaşamaya geleceği ve meshedilmiş bir kralın Yeruşalim'de ortaya çıkıp ulusları kendi barışçıl yönetimi altında toplayacağı yönündeydi. Fakat bunların hiçbiri gerçekleşmemişti. Böylece Tarihler kitabının yazarı gelecek için bir umut mesajı sağlamak amacıyla Davut, Süleyman ve geçmişteki krallara verilen vaatlere döner. Yazarın bu kitabı iki net temayı vurgulamak için biçimlendirdiğini göreceğiz. Birinci tema, meshedilmiş kralın gelişi, ikincisi ise yeni bir tapınağın kuruluşunun umutlu vaadidir. Hadi kitabı bir inceleyip bu temaların kitap boyunca nasıl işlendiğine bakalım. Birinci Tarihler dokuz soy ağacından oluşan bölüm ve upuzun isim listeleriyle başlar. Bu isimleri okuduğunuzda haklı olarak bunu sıkıcı bulabilirsiniz ancak bu kayıtlar aslında çok ama çok önemlidir. Yazar Tanah'ın anlatısını kilit kişilerin ismini vererek özetlemektedir. Ve bunu yaparken iki temel soyu öne çıkarır. Birincisi vaat edilen meshedilmiş kralın soyudur. Mesih vaadinin verildiği Kral Davut'a kadar uzanan Yahuda soyunun izini sürmek için çok fazla yer ayrılmıştır. Daha sonra yazar Davut'tan kendi gününe kadar uzanan soyları takip eder. Burada çokça dikkat çeken bir diğer aile soyu elbette tapınakta hizmet eden Harun'un soyundan gelen kahinlerdir. Böylece kitabın en başından itibaren iki ana temayı görürüz. Yazarın Mesih'in yeni bir tapınak inşa etmeye geleceğine dair umudu vardır ve bunun kökleri bu eski soy kayıtlarında bulunmaktadır. Bunun sonrasında yazar Davut'la ilgili anlatılara geçer.
Bunların çoğu size Samuel kitabından tanıdık gelecektir. Ancak yine de gerçekten bazı önemli vurgu farkları vardır. Her şeyden önce yazar Davut'un zayıflığını veya ahlaki başarısızlığını gösteren olumsuz hikayeleri atlamıştır. Saul'un Davut'u çölde kovalaması ve ona zulmetmesi, Davut'un Batşeva ile zina etmesi ve ardından kocasını öldürmesi gibi bu tür anlatılar Tarihler kitabında yer almaz. Bundan ziyade sadece Davut'u iyi bir adam olarak gösteren anlatılara vurgu yapar. Bunların bir kısmı Samuel kitabında olmayan ancak Davut'u çok olumlu bir şekilde gösteren hikayelerdir. Örneğin bize Davut'un nasıl tapınak için hazırlık yaptığı detaylıca anlatılır. Kaynakları ve inşaatçıları, Levilileri ve koroları o düzenlemektedir. Bununla da bitmez. Yazar ayrıca Davut'u Musa ile kıyaslamaktadır. Tanrı'nın Musa'ya buluşma çadırını kurması için planlar vermiş olduğu gibi Davut'a da tapınağı inşa etmesi için planlar vermiştir. Peki Davut hakkındaki tüm bu hikayelere neden yer verilmiştir? Esasen yazar Davut'un kusurlarını saklamaya çalışmıyor. Herkesin gidip Samuel kitabından olan biteni okuyabileceğini bilir. Bunun yerine Davut'un hikayesinin olumlu detaylarını kullanarak vaat edilen Mesih'in bir portresini tasavvur etmeye çalışır. Bu Yeremya veya Hezekiel'in gelecek Mesih hakkında yeni bir Davut olarak bahsetmelerine çok benzemektedir. Bu özellik birinci Tarihler on yedinci bölümde Tanrı'nın Davut'a verdiği antlaşma vaadini yeniden anlatışında belirgin bir şekilde görülür. Anlatıyı ikinci Samuel yedinci bölümdeki paralel anlatıyla kıyasladığınızda, tarihler yazarının vurgusuna göre ne Davut'un, ne Süleyman'ın, ne de kralların hiçbirinin meshedilmiş kral olmadığını görürsünüz. Ancak Mesih geldiğinde Davut gibi bir kral olacaktır. Yazar için Davut'un anlatılarında olan örnekler, geleceğe yönelik umudunu ayakta tutan şeylerdir. Davut öldükten sonra Yeruşalim'de yaşayan krallara odaklanan ikinci Tarihler kitabına geçiyoruz. Yine burada birinci ve ikinci krallarla pek çok örtüşme vardır ancak birçok önemli vurgu farkı da bulunur. Yazar sadece Davut soyuna odaklanabilmek için Kuzey İsrail kralları ile ilgili tüm anlatıları dahil etmemiştir. Ayrıca Davut'un soyundan olan bu krallar hakkında birçok yeni bilgiye yer vermiştir. Özellikle Tanrı'ya itaat eden kralları öne çıkarır ve itaatlerinin nasıl başarıya ve Tanrı'nın kutsamasına yol açtığını vurgular. Ama aynı zamanda Tanrı'ya karşı sadakatsiz olan krallar hakkında da yeni bilgiler verir. Tevrat'a uymamış, İsrail'i çeşitli putlara tapmaya yönlendirmişlerdir ve bu krallar korkunç sonuçlara katlanırlar. Hepsi kendi yarattıkları kargaşayla İsrail'in sürgününe yol açmışlardır. Böylece bu anlatıların tamamı bir dizi karakter çalışmasına dönüşür. Yazar bir sonraki nesillerin bunlardan ders çıkarıp Tanrı'ya ve öğretilerine sadık kalmalarını arzulamaktadır. Kitabın sonuç kısmı gerçekten eşsizdir. Kitabın en sonunda Pers kralı Koreş, İsraillilere sürgünden evlerine dönebileceklerini, şehri ve tapınağı yeniden inşa edebileceklerini söyler. Ve kitabın son satırında şunu der: Aranızda onun halkından kim varsa Tanrısı Rab onunla olsun ve çıksın.
Böylece kitap ucu açık bir ifadeyle sona erer. Yazar elbette sürgünden dönüşleri anlatan Ezra ve Nehemya'nın anlatılarını biliyordu. Ancak İsrail'e verilen peygamberlik vaatlerinin bu olaylarda gerçekleşmediğini ima ediyor. Bu ucu açık son, yazarın yeni bir sürgün dönüşünü umutla beklediğini gösterir. Mesih'in tapınağı tekrardan inşa ederek İsrail halkının Tanrı ile olan ilişkisini yenileyeceği günü iple çeker. Böylece Yahudi kutsal yazılarının son kitabı olan Tarihler kitabı ileriye işaret ederek sona erer. Yazar, Tanrı'nın halkını ileriye bakmak için önce geriye bakmaya çağırır. Çünkü geçmiş, gelecek için umut kaynağı olmuştur. Böylece Tarihler kitabı eski antlaşmayı sonlandırır. Ancak kitap bizi bir çözüm arayışında bırakır ve Tarihler kitabının konusu da işte budur.